Hepinize selamlar dostlar. Bugün Ark The Center'a devam ediyoruz. Şimdi dostlar ben normalde normalde bir şey yok aslında. Ben niye böyle bir başlangıç yaptım? Boş ver. Dostlar şimdi benim Ptera'm öldü önceki videonun sonunda. A F K bıraktım ben şey evcilleştirilirken. Sonra bir tane Dilo gelip bunu öldürmüş. Bu pasifteydi. Öyle oldu. Abi sen ciddi misin ya? Ya Sarko alacaktım da arkadaşlar ya. Tamam dostlar, ben normalde Sarko alacaktım. Buraya kadar çekmiştim abi. Ben konuşurken bu öldü burada. O zaman dostlar ben şimdi bulayım, geleceğim. Evet dostlar, ben şimdi buldum. Bir tane daha getirdim buraya. Şimdi bu da birilerine karışmadan hemen. Ee, çocuğum sen dur. Ee, neredesin? Heh. Bana gel bana. Merhaba. Alo. Gelmeyi düşünüyor musun artık? Heh, düşünüyor. Ya ciddi olamazsın ya. Bir gelsene, ben bir yemek yiyemeyeyim. Ne haber? Hayır hayır hayır, sakın sakın sakın. Yapma öyle bir hata. Ha, kaçıyor mu? Yo. Pitera'ya gidiyor. Pitera Pitera gel. Geleceksin mi artık? Allah şu Pitera var ya. Şimdi Dodo'ya sataşıyor yani. Her milisaniye birisine sataşmak da. Hayır hayır, beni takip et. Ölmem herhalde ya açıktan. İnşallah. Şöyle. Bu. Aa, bayıldı zannettim, bayıldı. Tamam. Ee, hem ben açım hem de o aç. Hücum. Bana. Aa, senin de mi yemeğin yok? Ee, Dodo. Ne diyorsun? Bana yemek ver. Herkes aç, herkes. Bunu al. Bunu ver. Ah. Abi ölmem inşallah. Ee, gel. Yemeklerin nasıl bitti ya?
Hangi ara bitti? Ben ok almadım değil mi? Aa, var beş tane. Tamam da bunlara sataşmaya gerek var mı? yüz kırk beş. Daha demin niye öldüğü belli oldu şeyin. Diğer sarkının. Seni öldürsem çok iyi olur. Evet. Ben seni aile aile öldürürüm. Ne düşünüyorsun, öleceksin? Oo, öldü. Öyle bir öldü ki hem de. Kanamaya başladı bile. Tamam. Sen öl. Oraya doğru gitmesem mi ya? Şimdi şeye vuracak. Tamam tamam, oraya gitmiyor. Ona vurma bak sakın. Ona vuruyorsan hayatını kayar bak. Zaten kayıyor da. Daha çok kayar kral. Yapma. Çok iyi öldü. Tamam mı? Ee, şimdi şöyle bir şey. Böyle lezzetli et alacağız oldu. beş, altı oldu, yedi oldu, sekiz tane. Ee, bunları sen al. Tamam mı? Bunları da sen al. Ne diyorsun? Hiç yememiş misin? Yememişsin. Aa, yedi. Oo, yüzde yirmi sekiz mis. Ee, şimdi bunu bana ver. Haydi bakalım. Seni alalım hemen gidelim. Nereye taşınsam acaba? Hala düşünüyorum ama yani cidden çok güzel yerler var ve de, ve daha gitmediğim yerler de var yani bayağı. Ben yüzde yetmişine falan gitmişim haritanın. Hatta yüzde altmış bile diyebilirim yani. O yüzden hala hiç emin değilim. Büyük ihtimal bir dahaki videodan önce full dolaşacağım. Öyle bir karar vereceğim. Bakacağız, göreceğiz. O zaman dostlar şimdilik bay bay. Bu hayvan evcilleşsin, geleceğim. Evet dostlar, şimdi ben bunu evcilleştirdim, eve geldim. Ben şeyi fark ettim abi. Benim evim haritanın çok ucunda ve çok uzakta. Çok uzaktan geldim buraya yani gelirken bunu fark ettim. Kuyruğuna yani kuyruğum çok güzelmiş. Ee, Sarko eğeri hemen Çimento harcı istiyor. Bende olması lazım. Şimdi şunu bunu at. Bunu ver. Buradan sarko yeri. Deri, lif, çimento. Lif, deri, çimento. E, lif yok. Hemen şöyle ucundan. Şöyle toplamak çok iyi hissettiriyor ya. Tamam. Hemen. Aa, yapamıyorum. Aa, deri yetmiyor çünkü. Tamamen deri alalım biraz daha. Hmm, tamam. Bunları at. Ee, heh. Seviye mi atladın? Al sana can. Tamam, gel seviyenin şeyini takayım. Tamam mı? Şimdi gel bakalım. Herkes pasif. Şimdi bu normal tıktı. Bir tane sağ tık böyle çeviriyor. Hasar vermedi galiba. Bir de C. Yani C atlıyor. X, X bir şey yapmıyor. Tamam, bu kadar. Bu zaten üstündeki e, şeyi almak için sanırım. Kişiyi almak için ama üstünde kimse olmadığı için. Bir de yani C, C bayağı hasar veriyor orada. C spam spam yapılır mı acaba? Deneyelim hemen. Bir hayvan olması gerekiyor. Normal atlayamıyoruz. Oo, C spam yapılıyor abi. C spam yapılıyor. O zaman geçmiş olsun yani. Baksana. yüz kırk beş seviye hayvanı iki saniyede çarçur ettim. Ama hem can hem de stamina olması lazım. Hasar önemli değil ama yok ya. Gerçi çok önemli her şey. Ama giderken yavaş işte. Suda bayağı hızlı ama. Suya hatta gireriz şimdi ama ilk önce bir spam. Baksana. Hayvana zaman kalmıyor abi. Öldü bile. Yo, bu yüksek seviye. Yo, değilmiş. Tamam, bir suya girelim. Suda bir de staminası çok hızlı doluyor. Mobilde öyleydi yani. Gördünüz mü hemen? Pat pat. Bakayım öyle mi? Evet öyle bakın. Kime saldıracağız? Trike mrike. Ee, yemek yiyeyim.
Şöyle gir bakalım. Var mıdır trike mrike? Aa, vatozdu. Aa, ay trike diyorum ben de ya. Şey şey. Megalodon. C spam. Yok ya. Spam yap yap. Al suyun altında C atılmıyor mu? Atılıyor. Yo, atılmıyor. Evet. İyiymiş. Sen niye vurmuyorsun bana acaba? Evet, bugün de dokunulmaz olduğumuzu keşfettim. Birazdan öleceğim. Tam öldürdüm ya. Keşke toplasaydım. Tamam dal. Onu bir toplayayım. Aşağı yukarı biraz yavaş gidiyor ya. Şöyle. Tamam, bununla Ichthyosaurus da alırım. Şu hayvanları da alırım ileriki bölümlerde. Megalodon falan evcilleştirirken bununla girerim. Bir şekilde bir şeyler yaparım herhalde. Ee, sana... Tamam, bu kadar can yeter artık hasar. Ha, bunu alırım. Hadi gidelim. Ben de seviye atladım. Mis. Bu ses ne ya böyle? Bozuk bir ses gibi. O zaman dostlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.